Herkese merhabalar. Bugün Spell Token'ın son durumu hakkında bilgiler vereceğim. Daha önce bu token'ın projesiyle ilgili bir video yapmıştım. Merak edenler onu da yukarıdaki linkten izleyebilirler. Spell U S D T işlem çiftinin bir günlük teknik analiz özetine baktığımızda sinyaller alım yapılması yönünde gözüküyor. Bu token'ın güncel değeri ise sıfır nokta sıfır sıfır on üç dolar civarlarında. Son yirmi dört saatte yüzde on beşlik fiyatında bir artış gözüktü. yirmi dört saat en düşük sıfır nokta sıfır sıfır on bir, en yüksekse sıfır nokta sıfır sıfır on dört dolar oldu. İşlem hacmi yüzde üç yüz on arttı. Hacim piyasa değeri sıfır nokta doksan bir, piyasa hakimiyeti yüzde sıfır virgül sıfır bir, piyasa sıralaması ise yüz yetmiş dört. Eğer size Spell Token almak istiyorsanız açıklamada verdiğim linke tıklayarak üye olabilir, alım satım yapabilirsiniz. Ayrıca üye olurken yüzde yirmi komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Herkese bol kazançlı güzel günler diliyorum.